İnsan gözünde yaklaşık 130 milyon ışığa duyarlı hücre vardır. Göz merceği otomatik olarak odak ayarı yapar. Göz bebeği ışığa göre büyür veya küçülür. Retina gelen görüntüyü ters çevirip beyne aktarır. Modern kameralar göze bakarak geliştirilmiştir. Ama kamera için yüzlerce mühendis gerekirken göz Allah'ın kudretiyle bir anda yaratılmıştır. Gözün bu mucizevi yapısı kendi kendine değil, Allah'ın verdiği görme kanunuyla işler. Göz bir cam parçası değildir, hikmetli bir latifedir. Gözün küçücük yuvarlağında koca kainatı içine alan bir pencere açılmıştır. Yani göz, kainatı temaşa etmek için verilmiş bir ilahi penceredir. Bir fotoğraf makinesi masanın üzerinde bulunsa herkes bilir ki onu bir mühendis tasarlamıştır. Göz ise fotoğraf makinesinden milyon kat daha gelişmiş bir sanat harikasıdır. Bir teleskop gökyüzünü büyüterek gösterir. Göz ise hem teleskop, hem kamera, hem projektör işlevini aynı anda yapıyor. Teleskop için kendi kendine oluştu denmez, göz için ise hiçbir şekilde kendi kendine oluştu denemez.